Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün hazırlıksız yakalandık. Şimdi sevgili dostlar, solumda görmüş olduğunuz belediye binası on biri yanlışlıkla aktif ettim. Şimdi o nasıl oluyor abi dediğinizi duyar gibiyim. Onu da bir sizlere anlatayım sevgili dostlar. Şimdi sizler belediye binanızı yükseltmeyi bıraktığınız zaman, örnek veriyorum dokuzdan ona geçeceksiniz. ondan on bire, on birden on ikiye fark etmiyor. Belediye binasının inşaatçı süresi bitince arkadaşlar hemen siz köye girmezseniz o hızlandırmalar aktif olmuyor. Ta ki siz köye girdiğiniz zaman hemen açılış ekranında artık hangi belediyeye geçmişseniz o belediyenin, e, şeyi geliyor. Ondan sonra beş seviye kahramanlara, laboratuvardaki yükseltmelere, ondan sonra yıldız bonusları veriyor. Böyle bonusları arkadaşlar aktif hale getiriyor. Ben de iki üç gün önce yanlışlıkla hesap değiştirirken ve yanlışlıkla bu hesaba girmemle birlikte belediye binası on bir aktif oldu. Şimdi hali hızlandırmalarımız devam ediyor. Hazırlıksız bir şekilde bakalım neler yapabileceğiz. Ona bir bakmak istiyorum. Şimdi ilk başta oyunun en önemli askerini, bakın itiraz istemiyorum. Oyunun en ön-, en ön-, en önemli askerini dikmek istiyorum. Buradan koruyucumuz. Bu arada kayıt açık mı lan? Tamamdır, kaydı da kontrol ettim. Kayıt da açık. Şimdi oyunun en önemli askerini diktik. Gayet güzel. Şimdi iksirimiz sınırlı. Ondan sonra bu hazine kısmı var. Oraya güveniyorum. Burada bakalım bir şeyler var mı? Tamam, varmış. Bu arada sizlerle birlikte yine bakıyorum. Şimdi birazcık daha ganimetimiz doldu. Şurayı da bir toparlayalım. Bilelim altınımız ne kadar, iksirimiz ne kadar. Şimdi iksir konusunda sıkıntımız yok. Ama son gelen güncellemelerle birlikte artık arkadaşlar klan kalesi de iksirle basılıyor ve bu da ekstra bir yük demek. Ama ben basacağım. Ben basacağım. Kusura bakmayın. Üstüne yetmezmiş gibi bir de ordu kampları basılacak. Onları da halletmeye çalışacağım. Şimdi geliyorum buraya. Kaynaklar bölümü boş. Savunma bölümünden on saniye bir dakika yok diyor. üç saat iki gün yedi gün. Şimdi Kartal Topçum, ne haber? Seni biraz bekleteceğim. Şuradan bir kasırgayı dikelim aga. Çok güzel yere attım bu arada. Direkt hemen belediyenin yanına. Şimdi tekrardan savunma bölümüne gelmek istiyorum. Topumuzu dikelim şöyle. Bir de etrafı temizlemek istiyorum ya. Agalar şöyle bir hızlandırma yapsam. Tamam mı? Şöyle bir çalı çırpıları kaldırsam şöyle. Hiç vakit kaybetmeden. Gayet güzel. Şunları kaldır kaldır kaldır. Elmas akıyor maşallah maşallah. Şuradaki kayaları kesinlikle kaldırmayacağım. Bunlar benim hatıralarım. Belediye binası birden kalma. Tek hatıralarım onlar sevgili dostlar. Birkaç tane de görev yapmaya çalışacağım sevgili dostlar. Güzel zamana denk geldi. Normal şartlarda örnek veriyorum, siz belediye binanızı bastığınız zaman hemen köye girmezseniz ya da yedek bir hesabınız varsa, örnek veriyorum bir hafta sonra bir işiniz mi var? Dışarı mı çıkacaksınız? Oyuna giremeyecek misiniz? Oyuna girmediğiniz sürece belediye binanız aktif hale gelmiyor. Bunu da belirteyim. Şimdi bakalım hangi görevleri alsak en mantıklı olur. En mantıklı olur. Şimdi agalar agalar yirmi beş duvar parçası yok et diyor, işimizi görmez. Buradan aga lan adam akıllı görev yok, şaka gibi ya. Şimdilik görev almayacağım sevgili dostlar. Tekrardan savunma bölümüne gelmek istiyorum. Okçu kulem var. Aga gel seni de dikelim, sen eksik kalma. Şöyle geliyorum savunma bölümünden, duvarlar elli tane veriyor. Allah'ım ben bir de bunları basacağım değil mi? Şöyle bas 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 bas. Aga yakınlaşır mısın? Yakınlaşınca daha güzel basıyor emülatörde arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Gayet güzel. Bir şey söyleyeceğim. yirmi beş tane miymiş? Ben elli tane sanıyordum. Oh güzel. Vallahi şu an içime birazcık su serpildi. Şimdi geliyorum buraya tekrardan.
Savunma bölümüne. Şimdi normal şartlarda altınız olunca direkt kartal topu, ilk sayı, büyücü kulesi gibi ağır savunmaları basarsınız. Ben kartal topunu belki bugün basmayabilirim. Hatta hiç basmayabilirim diyeceğim, şaka yaptım. Basacağız tabii ki de. Şuradan geliyorum, diğer askerleri de bastım. Şimdi şimdi büyücü zaten arkadaşlar bitecek. iki saat istiyor. Hızlandırmamız aktif. Şimdi kartal topu için benim altın kasmam gerekiyor. Altın nasıl toparlayabilirim? Hazine arabamızı toparladık. Klan kalemizi toparladık. Okey. Laboratuvar. Aga unutuyordum seni valla. Şimdi bir şeye bakacağım. Ücretsiz güzel. Ha, toparlayamıyoruz. O zaman şöyle ordumuzu basalım. Onu bile basmamışım düşün ya. Yedekte ordu bile yok arkadaşlar. Şöyle geliyorum, kışlalarımı hızlandırıyorum ve tekrardan burayı açıyorum. Burada madalyamız var mı? Lanet olsun, madalyamız da yok. Aga bu kadar da mı hazırlıksız olur bir insan ya? Şimdi sevgili dostlar burada güzel bir hesap var. Ben buna saldırmak istiyorum. İksir de güzel. Kare iksiri biraz beni cezbetti. Kare iksiri beş bin altı yüz idealdir aga. Şimdi normalde yedi sekiz binden aşağı dalmam da şu an hazır çıkmışken dalmak istiyorum. Şimdi tomruk fırlatıcısını aldım. Bu arada e, klan oyunlarından bir görev aldım. Duvar yık görevini tomruk fırlatıcısına güvenerekten. Şimdi tomruğu şuradan gönderirsem çaprazlama bir şekilde ben buradaki tekli cehennemlere ciddi bir hasar verebilirim. Hatta buradaki püskürtücüye de hasar verip şu noktadan saldırabilirim. Şimdi şöyle bir bebişi buradan yollayacağım. Bir bebişi buradan yollayacağım. Tomruğun birini buradan göndermek istiyorum. Kralı atmayacağım. Şu duvar açılana kadar en azından bir kral atmayı düşünmüyorum. Veya şu bebek ejder ölene kadar. Şöyle aga bekle bekle bekle. Şuradan kralı yolla. Kraliçeyi yolla. iki üç tane balon yollayacağım sevgili dostlar. Tamam. Kralı kilitlendiler. Süper. Şimdi geliyorum şu noktaya, bir ejder bir ejder atacağım. Sağ sol iyice temizlensin. Bak püskürtücü ve tekli cehennem nasıl hasar yedi. Nasıl hasar yedi. Geliyorum buraya. Önden bir mayın kontrolü. Herhangi bir problem yok. Geliyorum buralara ikişer ikişer hemen atıyorum. Koruyucumuzu gönderiyorum. Şimdi oradan amacım çoklu modda, e, çoklu mod diyorum ya. Çoklu hasar veren savunma binalarını indirmek. Mesela büyücü kulesi. Örnek veriyorum. Büyücü kulesinden dışında başka hasar veren yok lan. Yarasa ejder kullanıyoruz. O yüzden arkadaşlar düşünüyorum ne yapabiliriz. O zaman geliyorum yarasaları buradan salıyorum aga. Şöyle yukarıya doğru giderler. Burayı da ejderler alacak. Tamamdır, bu iş bitti. Tertemiz. Tertemiz aga. Şöyle geliyorum şu noktaya bir tane dondurma. Şöyle geliyorum şu noktaya bir dondurma. Hayır, geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Son anda kurtardım vallahi paçayı arkadaşlar. Şöyle bir dondurma daha atıyorum. Ondan sonra büyücü kulesi de inmiş oluyor. Geliyorum şu noktaya. Aa, üç tane dondurmayı da arttırdık bu arada ha. Şöyle bir tane daha gönder aga. Tamamdır. Bu da hediyemiz olsun. Süper. Bir de amacım Q üç demekti. Q üç deyip de yıldız bonuslarından yararlanmak istiyorum. Yaklaşık bir nokta sekiz milyon veriyor. Yedekte de var. O da bir nokta sekiz milyon veriyor. üç nokta üç nokta matematik iptal arkadaşlar. Ben de matematik iptal. Neyse şaka şaka. üç nokta altı milyonumuzu alacağız. Birazdan ilk mücadelemizi de tamamladık. Bakalım A H Ejder. Al aga. Al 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 al. Yarasa ejderi devam edeceğim. Yarasa ejderde bakalım e, tamamdır. Askerlerimiz çıksın. Çıkmasın, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Artistlik yapayım mı?
Artistlik yapayım mı? Zengin züppedeyiz. Elmaslar bol tabi. Şöyle geliyorum aga. Ne yapalım sen de? Takviye isteyemiyoruz. O zaman geliyorum elmasla istiyorum. Hadi bakalım diğer saldırıya. Şimdi sevgili dostlar, bir önceki köye benzer bir köy var ama bu sefer çoklu modda cehennem kuleleri. Orası birazcık sıkıntı ama yine sıkıntı etmeyeceğim burada. Çünkü tomruk fırlatıcımız iyi iş yapacaktır orada. Şimdi yine yanlamasını alıp bu kraliçenin olduğu kısımdan köy üçleyebileceğime inanıyorum. Şimdi şöyle kralın sağa sola çok kaymasını istemiyorum. Şöyle şuradan kralı bıraktıktan sonra tomruk fırlatıcısını bırakmak istiyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi orası açılacaktır arkadaşlar. O açılana kadar oradaki en azından e, kara iksir sondasını almış olacaktır. Şuraya bir ejder atacağım. Güzel. Şöyle bir ejder, şöyle bir ejder daha gönder aga. Tamamdır. Geri kalan ejderlerimin hepsini attıktan sonra hemen şöyle balonları salıyorum. Ondan şöyle koruyucuyu gönderiyorum. Kra- kraliçeyi atmayı unutmuşuz. <laughs> Kraliçeyi atmayı unutmuşuz. Problem değil. Şöyle diğer tokmak da gelsin bakalım. Kralımızın özelliği de aktif hale geldi. Diğer çoklu moddaki cehennem kulesi de inmiş oldu. Süper ilerliyoruz. Şu an için pek de bir sıkıntımız yok. Şu sol taraftan artık gönderebilirim yarasalarımı. Büyük koruyucunun özelliğinde kullan aga. Şöyle şu noktaya bir dondurma büyüsü atacağım. Hemen diğer dondurma büyüsünü hazır ediyorum. Onu da buna, bu noktaya göndereceğim sevgili dostlar. Amacım büyücü kulelerini indirmek burada. Başka da bir şey yok zaten. Köy üçlendi. Hayırlı uğurlu olsun bu kardeşimize. Gayet güzel. dört tane büyü arttırmış olduk. Normalde ücretsiz olmasaydı, hani maliyetli olsaydı ben bunları atmazdım. Bir sonraki saldırıya beklerim, bekletirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz güncellemeyle birlikte artık bunların maliyeti ortadan kalktı. Söylemeye gerek yok biliyorsunuz. Şöyle kraliçemiz de orayı bir halletsin. Güzel bir ganimet aldık. yetmiş üç bin var. Bunları biriktireceğim sevgili dostlar. Kral kraliçeyi yatırmak için. Biliyorsunuz koruyucu da üstüne basmam gerekiyor. Bir gün sonra koruyucu tekrar birinci seviyesine düşecek. Koruyucu da sürekli basmam lazım. Koruyucu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten abartmıyorum. Çok önemli. Hani lig dışında her gün yatırın. Sürekli yükseltmeyi bırakın koruyucunuzu. Benden size bir tavsiye. Şöyle köyümüzü üçlemiş olduk. Tekrar evimize, evime geri döneceğim sevgili dostlar. Şöyle alıştırmalar da var. Bekleteceğim orayı. Şöyle bakalım ne bitti görevimiz. Ejder görevi de bitti. Bakalım ne alabiliriz. Buradan kaç? yüz yirmi seviye diyor. Ben o kadarını alamayabilirim. Kalsın şimdilik. Zaten en azından arkadaşlar birkaç görev de olsa hani bonustan yararlanamazsam da en azından yapmaya çalışacağım. Hani dört bin puana kadar yapmaya çalışacağım. Şimdi tekrardan geliyorum. Şöyle hemen istek yollayacağım. Bakıyorum buraya. on yedi gönder. on yedi gönder. Hiç önemli değil. Kral kraliçem, büyük koruyucum ayakta. Hemen şimdi ne yapacağım biliyor musunuz sevgili dostlar? Bir saldırı daha halledip şuradaki hazinemi toplu bir şekilde toplamak istiyorum. Bu arada lig yükseldik, hayırlı olsun. Buradan herhangi bir altın, elmas, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Hadi bakalım diğer saldırıya. Sevgili dostlar, burada benim köyüme benzer çok güzel bir köy var. Direkt buna saldıracağım. Şimdi bakalım üçleyebilecek miyiz? Üçleyebiliriz herhalde değil mi? Bakayım bakayım, kartal topunu oradan gidersem yanlamasına pataküta dalarız inşallah. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım. Bir bebişi buradan göndereceğim. Kralı buradan atacağım ve bir tane tomruğu buradan göndereceğim. Tomruğa ne oldu lan az önce? <laughs> Böyle bir sapıttı.
Şimdi bakalım sol taraftan şöyle bir bebek ejderin ölmesine yakın askerlerimi salmayacağım. Şöyle kraliçeyi de gönder aga. Bir ejderimi de şu noktaya yollayacağım. Kraliçenin içeriye doğru inmesini, ilerlemesini istiyorum. Şöyle gayet güzel. Kral da girdaba takıldı. Aferin kralcığım. Şöyle abicim normal barba, e, balonlarımızı yollayacağız. Barbar dedim az önce. Balonlarımızı yollayacağız. Sol tarafa bebişi yollayacağım. Şöyle askerlerimiz içeriye doğru ilerlesinler. Süper. Diğer askerler de sol tarafa gelin. Sol tarafa. Abim sol taraf daha yakındı size. Niye sol tarafa gelmediniz? Neyse önemli değil. Şu an bayağı bir dondurma büyüm var. Bu arada ufak tefek artık değişiklikler yapmak istiyorum. Şimdi büyülerimi nereden salsam nereden salsam şu sol taraftan salmak istiyorum. En azından bir dondurma büyümü şuraya göndereceğim. Beklet. Şöyle tam gitmeye yakın bir tane daha yollayacağım şöyle. Gayet güzel. Büyücü kulesini hallettik arkadaşlar. Şöyle geliyorum şu noktaya bir tane daha dondurma atacağım. Abicim yarasalarım bildiğin eridi ya. Şöyle bir tane daha dondurma göndereceğim arkadaşlar. Gençler evet yarasalarım ciddi bir eridi ya. Bekleteceğiz. İstediğim gibi gitmedi. Ne oldu burada? Harbiden ha. <laughs> Ne oldu harbiden? Benim yarasalara ne oldu? Biri açıklayabilir mi? Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle dondurmamızı da atalım arkadaşlar. Çıkışımı vermek istiyorum. üç yıldız gelmeyecektir yüzde yüz. Hani artistik yapmanın sonucu ama neyse bizi iki yıldız da kurtarıyor. Hemen yıldız bonuslarımı toparlamak istiyorum. Geliyorum üç nokta sekiz milyon. Depolar doldu. Gayet güzel. Şimdi sevgili dostlar laboratuvara basmadan önce size bir taktik daha göstereceğim. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler için göstereceğim. Normalde direkt ne yapar arkadaşımız? Laboratuvara basar. Basmayacağız. İçinden bir asker basalım. Ne basabiliriz? Böyle bakıyorum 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 böyle gözümü kestiren bir iksirle o var ama iksirle yani üç buçuk milyondan basarsam ben laboratuvar basamayacağım. Kara iksirimiz varken değerlendirmek istiyorum. Bunu atıcı atabiliriz. Bakalım dört gün, iki gün, beş gün. Laboratuvarın süresi dört gün. O zaman dört günlük bir asker basabilirim arkadaşlar. Bu değil. Hmm, bu da değil. Bu da değil. Atıcı olacak büyük ihtimalle. Aynen atıcı. dört günlüğüne atıcıyı basıyorum. Bakın gayet güzel. İyi ki de kara iksire yönelik saldırılar yapmışım. Geliyorum buradan laboratuvarda basıyorum arkadaşlar. Hem buradaki atıcımın e, yükseltmesi devam ediyor. Hem de laboratuvarımın yükseltmesi devam ediyor. Gayet güzel. Son bir e, inşaatçımız kaldı. Bu arada burayı bir açalım. Burayı bile açmamışım. Abi toparla toparla bir milyon altın daha geldi. Şöyle geliyorum. Son bir şey kalmıştı basmadığımız savunmalar bölümünden kartal topu. Onu da basıyorum. Bakın sıfır sermaye ile sıfır sermaye ile derken büyücü kulesi bitti. Sıfır sermaye ile neler yaptık sizler gördünüz. Buradan aslında bir koruyucuyu da gelip basabilirim sevgili dostlar. Koruyucuyu da basalım. Aradan çıkmış olsun o da. Çünkü koruyucuyu beş seviye yapmam lazım. Yani bu iki üç gün içerisinde sürekli beş seviye kadar basılacak. Hadi bakalım. Video bitti. Umarım like atmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bitti. Bay bay. Bitti video şu an arkadaşım. Bak. Outro girecek ha. Bak outro girecek. İki tane bir şey çıkacak. Bir ortada abone ol. Ona abone oluyorsun ve iki, iki videodan bir tanesini izleyebiliyorsun. Hadi bay bay.